Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Ramazan'ın ilk günü. Ramazanımız hayırlı olsun, mübarek olsun. Allah tuttuğumuz oruçları, ettiğimiz duaları kabul etsin inşallah. Ben de şöyle sahur hazırladım. Burada salatam var. Burada tatlı yoktu. Ben de muzun üstüne bal gezdirdim. Burada yeşil soğanlı şey var. Yumurta haşlaması. Patates haşladım. Zeytinyağı gezdirdim üzerine. Biraz da baharat gezdireceğim. Şöyle zeytin, peynir. Bugünkü menümüz böyle oldu. Arkadaşlar, hakkınızı helal edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.